Bilfen okullarımız gerçekten de İstanbul'da çok güçlü bir eğitim veren, eğitimin seviyesini, çıtasını daima yüksekte tutan okullar zinciri. Gerçekten değerli kurucularını, yöneticilerini, öğretmenlerini ve onlarla daima beraber olan velilerini, okul aile birliğini ve öğrencilerini de yürekten kutluyorum. Okul yönetimi sadece bizim yönlendirmemizden ibaret değildir. Okul yönetimi tam bir yönetişim, çağdaş yönetişim biçimi içerisinde sürdürülmesi gereken bir olgudur. Bunu da Bilfen okullarında görmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Sayın Osman Öztürk bana Türkiye'deki tek ilköğretim okulu orkestrası olduğunu söyledi. Gerçekten de gururlandım. Çok güzel bir şey. Size hepinizi kutluyorum. Okullarda sadece eğitim öğretim değil, sanata, kültüre ilişkin, spora ilişkin, hayata ilişkin her şeyin verilmesi lazım. Bilfen Okulları bu sene çok başarılı oldu. Onun da tabii karşılığını alacaklar. Sağlık ve huzur içerisinde nice güzel başarılar, nice güzel yıllar diliyorum.